Şevket amca günaydın.
Günaydın Burcu.
Burcu bugün çok değişik bir
Bir dakika Rafet abi.
havan var diyecek.
Kızım, Saniş öleceğim heyecandan çok mutluyum. Bil ne oldu?
Bileyim ne oldu?
Ay dur bir dakika, nereden başlayacağımı şaşırdım.
Ne oldu? Anlat hadi.
Ne kadar mutlusun böyle Burcu. Allah yüzünü hep güldürsün inşallah.
Güleceğim inşallah çünkü Ozan geliyor Antalya'dan. Ay, yarın geliyorum dedi.
Kızım <laughs> çok sevindim. Hadi güzel haberlerini alalım bir tanem benim.
Ya bilmiyorum, nikah tarihi falan alacakmışız. Öyle dedi. Resmen evleniyorum.
Tebrik ederim, evleniyorsun ha.
Yani inşallah Rafet abi. Zaten ne yapacağız? Ömrümüzün sonuna kadar bekar mı kalacağız? <laughs>
Hadi bakalım. Bana bak, vaktin var mı? Çay ısmarlayayım sana.
Var var, anlatmaya geldim.
Gel bir çay ısmarlayayım. Gel detayı anlat bana çabuk. Ay ne oldu? Nerede? Ay, başla şimdi. Başla.
Ya hayır, çok normal arada önce.
Rafet. Ne oldu oğlum, hayırdır?
Öyle iyi bir sihirbaz ki beni kaybetti baba. Tek kelimeyle kaybetti.
Ne diyorsun oğlum? Kim kaybetti seni?
Aman baba, her zaman gibi boş boş konuşuyorum işte. Boş konuşmak değil mi benim işim?
Nereye gidiyorsun?
Biraz dışarı çıkayım diyorum. Önce bir havamı alırım. Sonra dönerim üstüne bir bardak soğuk su içerim. İyiyim ben yani.
<laughs> Ey Allah'ım ya. Ya ben bu çocukla ne yapacağım Ekrem?
Dediğin gibi çocuk işte Şevket. Ama kocaman bir çocuk. Ne yapacaksın? Sen en iyisi bunu kendi haline bırak.
Aslında içim biraz rahat etti biliyor musun? Bizim Suna işinden memnun. Bu patron da efendi bir adam. Ama adamın kızına çok üzüldüm ya. Çocuk hiç konuşmuyormuş. İçim parçalandı.
Allah yardımcıları olsun. Ne diyeyim Şevket? Çok zor. Ama neyse bak gittin kendi gözlerinle gördün, iyi oldu.
Vallahi şimdilik her şey yolunda gidiyor. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah.
Tabii tabii.
Ya tamam, inanamıyorum. Önce inanamadım zaten, böyle şey falan yaptım. Hani hadi canım falan dedim böyle. Ondan sonra kızım inanamıyorum yani.
Hey bekle! Bekle!
Hayırdır Şevket, ne oldu?
Oydu Ekrem. O kadındı. Eminim oydu. Utanmadan buraya kadar gelmiş.